Merhaba, Hayali Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün size pürüzsüz görünümüyle ve leziz tadıyla bir un helvası tarifi vereceğim. Malzemelerimiz üç buçuk su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir fiske tuz, şerbeti için üç su bardağı oda ısısında su, üç su bardağı şeker. Tüm ölçülerimde bu bardağı kullandım. Öncelikle şeker ve suyu karıştırıp iyice erimesini sağlıyoruz. Tencereyi ocağımıza alıyoruz. Daha sonra tereyağı ve sıvı yağ ekleyip tereyağın iyice erimesini sağlıyoruz. Unumuzu da ekliyoruz. Unun rengi dönene kadar kısık ateşte iyice kavuruyoruz. Bir fiske tuz da koymayı unutmayın. Helvamızın rengi koyulaştı. Bu cıvıklık sizi korkutmasın. Şerbeti dökünce toparlanıyor. Şimdi şerbetimizi döküyoruz dikkatli bir şekilde. Kısık ateşte karıştıra karıştıra şerbetini yediriyoruz. Kaşıkla şekil vererek servis tabağına alıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.